Kara kalemle yaşamıma son verip kaleler oluşturmuştum, durmuştum olduğum yerde dalmıştım göklere. Kaybettiğim insanları aramaktaydım, bulamamaktaydım, bulamamaktaydım. O zamana kadar kaçmıştım bu sevgi denen koğuştan, doğuştan beridir savaşmıştım içimdeki şeytanla, duraksamıştım içime kapanıp orada kala kalmıştım.
Purchase your tracks today.
Yani sorgularıma daldım da korkularıma alıştım, sarmaşıklar sarmıştım. Beyneti bir kesikler içindeyim serin olmaktan uzakta bir kış gecesi bulutlar korkusundan çekilmiş olumsuzluklar içine çelik yelek giymiş gibi kabulüm kabulüm. Sebepleri var sormuşsun bilirim, tesir etmedim teslim etmedim o kendimi, sesimi çekmiştim içime konuşmak için tek bir sebep tek bir neden de yok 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 pek bir tabii ki biter bu evreler karanlıklarda varacaktır elbette ki aydınlığa sarılacak herkes sevdiğine ve bağlı çağda olsan bile inanman gerek sevgi bir gün varacaktır mutlak huzura. 23'ümdeyken bıktım sıkıldım sevdim sıyrıldı bu öfkenin içine gel durma orada sen de küfret bu sistem bizim kanımızı emer durma gel biter bu evreler geçer her şey durma gel durmadan becer bu sistemin fahişelerinin dilin bir silah gibi gerek yoktu kanları zihinleri açabildikçe anlatırım gel bağırırım sen de gel gel gelmeden sabah olmadan geceden düşeceksen üşüme düşün içini ısıtır her hece bilinmedikçe düşüncen düşünemezsin ah üşümeden bilirsin İnsanlar zorluk yıllarında çalıştırır zihnini ya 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 İnsanlar zorluk anlarında çalıştırır zihnini ya ya suçun insan olmak soru sorma ya esaretten mutluyuz milletçe ya da kafamızda ciddi bir sorun var sorun var sorun var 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 ya ya suçun insan olmak soru sorma ya ya esaretten mutluyuz milletçe ya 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 da kafamızda ciddi bir sorun var olsun böylesi olacaksa daha beteri de olsun.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Orta parmaklarım bu sistem için hep havada hep tavada fikirler. Ey.